Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in desteklediği 14 yaşındaki Elif Eroğlu, Polonya'da online olarak düzenlenen Enstrümantal Performans Yarışması'nda birinci oldu. 30 ülkeden 250 müzisyenin katıldığı yarışmada keman performansıyla kategorisinde birincilik kazanan Elif, bir kez daha Antalya'nın gururu oldu. Muhittin Böcek, genç müzisyen Elif Eroğlu'nu tebrik ederek başarılarının devamını diledi. Başkan Muhittin Böcek, Eroğlu'nun gelecekte dünyaca ünlü bir müzisyen olacağından hiç kuşkusu olmadığını belirtti ve böylesi başarılı gençlerin önünü açıp başarılarına katkıda bulunmaya devam edeceklerini söyledi.
Ya.